Tamamdır. Evet, köşesi biraz keskin. O yüzden yavaşlayıp kontrollü dönüyoruz. Çok güzel. Düz devam.
Tamam.
Şimdi ortada bir refüj var.
Evet.
Bu refüjün etrafından U dönüşü yapacağız.
Buradan.
Evet, yaklaşırken ne diyorduk?
Tamam.
En az 30 metre önce sol sinyal.
Aynen.
Tatlı tatlı frene dokunuyoruz.
Evet.
Refüjün bitimi omzuna geldi mi tam sol yapabilirsin. Bak bitimi gelsin. Tamam.
Tamam.
Şimdi tam sol yapabiliriz. Çok güzel. Böylece refüje hiç çarpma tehlikesi yaşamadan rahat rahat dönüyoruz. Sonra boşlukta toplayıp direksiyonumuzu gaza basıyoruz.
Evet.
Direksiyonu toplamadan gaz vermiyoruz.
Evet hocam.
Şimdi yaya var. Evet. Çok güzel. Yine aynı şekilde refüjün bitimi omzumuza geldi mi tam sol.
Sola mı döneceğim hocam? <laughs> Korkma abi.
<laughs> Abi.
<laughs> Şimdi sürücü kursu şeyi olduğu zaman evet.
Aynen. Hemen korkudan kaçıyorlar zaten. <laughs>
Şöyle hocam.
Şimdi engel çıktı. Ne yapacağız? Ayağımız frende.
Hafif frende.
Çok güzel. O gittiği zaman freni bırakıp direksiyonumuzu topluyoruz. Sonra gaza basıyoruz. Çok güzel. Yayalar da bugün hep ortadan gidiyorlar.
Serbest serbest.
<laughs> Aynen. Bir kere daha yapalım.
Tekrar mı döneceğim hocam? Tamam. Ben o zaman biraz geçeyim.
Aynen.
Ya da orada da durarım.
Dönüşler çok önemli.
Şimdi ben burada bir yavaşlayayım hocam.
Döndükten sonra toplamak direksiyonumuzu daha da önemli tabii. Çok güzel. Boşluğa doğru toplayıp dokunuyoruz gaza. Çok güzel. Son bir kez dönelim. Çok güzel. Tatlı tatlı frenle yavaşlatıyoruz. Dönüşümüzü yapıp direksiyonumuzu topladıktan sonra dokunuyoruz gaza. Şimdi o yayaların gittiği yöne doğru sol sağ yapacağız karşıya.
Tamam. Burada bir kontrol.
Burada bir çukur var. Çok yavaş geçmemiz lazım. Sola da kaçabiliriz ama karşıdan araba geliyor.
Şuradan da.
Çok yavaş geçersen sıkıntı olmaz.
Tamam.
Tatlı tatlı frenle yumuşatarak çok güzel. Evet.
Şimdi yayayı geçelim. Hadi rahatsız etmeyelim. Şimdi yavaşla şu mavi kapının oradan sağa döneceğiz.
Tamam.
Hafif hafif frendeyiz. Niye? Çünkü kör nokta. Kör noktalarda muhakkak yavaşlamamız gerekiyor. Kontrollü yolu gördükten sonra dönüşümüzü yapıyoruz.
Evet.
Çok güzel. Buradan bisikletle gelebilir, motor da gelebilir.
Evet, birden gelebilir hocam.
Kör noktalar her zaman tehlikeli. Şimdi bu adanın etrafından U dönüşü yapacağız.
Sol. Tamam hocam.
Tatlı tatlı yavaşlatıyoruz. Boşluğa doğru. Evet, kontrolümüzü yaptık. Burası zaten görüş açısı müsait. Şuraya da bakıyoruz, bir kör nokta.
Evet, servis.
Evet. Sonra sağ şeride doğru. Her zaman dönüşlerimizi sağ şeride doğru topluyoruz.
Evet.
Şimdi bir kere daha yapacağız.
Sola mı döneceğim hocam?
Evet, gene adanın etrafından U dönüşü ama sağda kör nokta var. Ne yapıyoruz?
Peki.
Zaten burayı görüyoruz. Bak araba geliyor zaten. Yavaş yavaş ayağımız fren kontrollü. Akmasına izin veriyoruz. Yolu görünceye kadar ayağımız frende. Şimdi yaya da gitsin. Yayalar gezmeye çıkmış bu sıcakta, helal olsun o. <laughs> Çok güzel.
Gördüm hocam.
Sağ şeride işte toplamamızın sebebi bu.
Araba geliyor. Arabayı gördüm. Evet.
Tam da güzel bir örnek oldu. Karşıdan araba geldiğinde tehlike yaşamayız.
Çok güzel oldu gerçekten.
Bir daha aynadan kontrolümüzü yapıyoruz.
Yaptım hocam.
Sonra boşluğa doğru burnumuzu çeviriyoruz. Boşlukta topluyoruz. Sonra dokunuyoruz gaza.
Tamam.
Aferin, çok güzel.
Ay çok şükür.
Niye sağ şeritten döndüğümüzü anladın mı?
Şimdi ne yapıyorum hocam? Anladım. Ha.
Son bir kere daha yapalım hadi.
Tamam hocam.
Bu sefer ben söylemeyeceğim hiç. Hadi bakalım. Çok güzel bir örnek oldu o arabanın oradan gelmesi.
Kontrol ettim. Evet.
Çok güzel. İşte hep sağ şeritte toplamamızın sebebi.
Yine mi sola dönüyorum hocam?
Evet, bir kere daha son bir U dönüşü yapalım.
Tamam. Düz mü ilerliyorum?
Burada da yok, döneceğiz gene. Bak gördün mü?
Tamam hocam. Araba geliyor.
Arkada araba var, kontrollü. Çok güzel. Senin sinyalini gördün mü o zaten yavaşlayacak.
Evet.
O yüzden sinyal ve kontrol çok önemli dönüşlerde. Şimdi sol sağ minibüsün o tarafa doğru. Denizli Spor'un
Evet.
o tarafa doğru gideceğiz. Çok güzel. Hemen sola döneceğiz.
Yolu gördüğümüz için normalde böyle geniş alıp dönmemiz lazım ama şu an yolu görüyoruz. O yüzden burada da gene çukur var. Burada sola kaçabilirsin. Bak karşıdan gelen yok.
Pardon hocam, birden çok derin zannettim.
Olsun. Yani olsun. Bilmediğin aynen derin çünkü.
Tamam.
Heh. Biraz daha kaç. Tamam. Şimdi düzeltip şimdi solunda bir ada göreceksin gene. Bu adaları sizin için yaptırdım bak. Sırf dönüşlere çalışmanız için.
Evet. Şimdi ne yapıyorum hocam?
Sola dönüyoruz adanın etrafından gene U dönüşü yapacağız.
Şimdi
Bakıyoruz kör noktaya gelen yok. Evet, aferin. Araba varsa arabanın yanına doğru.
evet.
Şimdi bu adanın etrafından döneceğiz.
Tamam hocam.
Gene dediğim gibi geniş açıyla sağda kör nokta var. Gösterelim Özgeciğim.
Hı hı.
Sağ, buradaki kör noktayı bak. Biraz daha uzat bu tarafa doğru. Sağ taraftaki. Heh.
Hı hı. Sağ taraf serbest.
Tamam. Şimdi burada değişik bir şey çıktı. Önümüze araba çıktı. Mecburen soldan döndük. Eğer araba gelmeseydi geniş açıyla dönecektik. Bak gördün mü? Karşıdan araba geliyor.
Evet.
Hemen dönüşümüzü yapıyoruz. Bazen yolun şartlarına göre de değişiklik yapabiliyoruz ama önemli olan güvenli bir şekilde dönebilmemiz yani. Son bir kere daha dönelim. Sağda bir kör nokta var bak.
Yavaşlıyorum.
Evet, kontrol ediyoruz.
Bakıyorum. Bir şey yok.
Gene bir tane daha kör noktamız var sağda. Orayı da gördükten sonra rahat rahat dönüyoruz.
Kontrol ettim hocam.
Evet. Çok güzel. Şimdi şu beyaz arabanın bitiminden hemen yola sağa döneceğiz.
Hı hı. Sağ mı dönüyorum?
Ama kör noktaya doğru dönüş yaptığımız için ne yapacağız?
Daha dar.
Yavaşlayacağız. Aynen. Hem dar, evet, hem de kontrollü.
Hem dar.
Bakıyoruz, sol tarafı görüyoruz zaten. Heh. Evet. Bak gördün mü? O yüzden kontrollü.
<laughs> Evet.
Evet, işte iyi bir örnek daha çıktı.
Evet. Aynen hocam.
Daha görmeden ileri hızlamamamız lazım. Süper.
Aynen öyle.
Bırak şimdi freni.
Tamam hocam.
Evet. Boşluktan devam ediyoruz. İşte kör noktalar.
Hayır, siz benden önce bastınız yalnız.
Ya.
Ben de basacaktım ama bastınız.
<laughs> Tabii refleks düz devam.
Şimdi ne yapıyoruz hocam? Düz devam edelim.
Burada bir ada daha yaptırdım sizin için. Bak hemen sol tarafta.
Tamam.
<laughs> Onun etrafından.
Buradan da yine yavaş.
Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde tanıdık var. Sağ olsunlar.
Allah.
Bunları sizin için yaptılar bak.
Ay.
<laughs> Şimdi bu adanın etrafından. Arkadaki araba sinyalini görünce yavaşlayacak.
Solda mı?
Sen karşıya bak.
Sağa baktım. Karşıya baktım hocam.
Karşıda kör nokta var. Aynen, biraz geniş alıp. Tamam.
Şuradan mı gidiyor? Nereye gidiyoruz hocam?
Evet, adanın etrafından.
Ha pardon hocam.
Olsun. Solunda kontrol edip aynen.
Bakıyorum araba geliyor. Tekrar.
Topla boşluğa doğru kontrolümüzü yapıp boşluğa doğru dönüşümüzü yapıyoruz.
Boşlar. Şimdi tekrar sol.
Gene adanın etrafından.
Sanki freni ayarladım ben.
Çok güzel.
Alıştım.
Evet, alışmaya başladın. Pratik yaptıkça hepsi olacak.
Evet.
Gene sağ şeride doğru düzelt burnunu. Niye? Çünkü buradan araba gelirse tehlike yaşamayacaksın.
Gelebilir.
Kör noktayı kontrol edeceğiz. Sağ taraftaki Özgeciğim gösterelim hemen kör noktayı. Evet, gördükten sonra hareketi devam ettiriyoruz. Şimdi düz devam.
Yine burada bir yavaşlarım ben.
Evet, kör noktaya doğru gittiğimiz için burada sokağın içine bakmaya gerek yok.
Bir kontrol ediyorum.
Asıl tehlike şurası bak.
Evet. Orada. Gördüm hocam.
Evet, ileriye gördükten sonra harekete devam ediyoruz. Tarihi yoldan gelenler zaten beklemek zorunda.
Evet. Ama bazısı beklemiyor hocam.
Ama sokağın içine bakmana gerek yok.
Evet.
Gelirse görürsün zaten.
Şimdi ne yapıyorum hocam?
Şimdi sağa döneceğiz ama solu kontrol edeceğiz.
Ha, tamam.
Duracağımız zaman görecek şekilde duracağız. Gösterelim Özgeciğim buradan.
Evet.
Evet.
Tamam.
Şimdi yolu gördük.
Görüyorum. En sağda.
Dönüşümüzü yapıyoruz. Yani erken durursak aynen göremeyiz.
Göremeyiz. Aynen.
O yüzden yolu görecek şekilde duracağız sokak çıkışlarında, ana yola çıkarken. Şimdi düz devam edeceğiz. Asiste çok güzel. Hafif fren, bırak freni tekrar. Evet. Duracak kadar değil, yavaşlatacak kadar.
Hafif yavaşlatacak değil mi hocam?
Evet, aynen.
Tamam.
Kırmızı arabaya geçince sağa döneceğiz.
Sağa dön.
Evet, çok güzel.
Hocam iyi mi?
Çok güzel. Düz devam.
Ben sadece parklardan biraz. Şimdi gelişi güzel koyuyoruz ya. İki arabanın arasında falan park ettim ama tabii ne kadar da olsa gelişi güzel.
Evet. Sen tekniğini öğrendiğin zaman o zaman daha kolay olacak, merak etme.
Evet. İnşallah.
Bugün parkta bir video çektim zaten.
Evet.
İnşallah onu da akşam YouTube'dan yükleyeceğiz.
Tamam.
Onları izleyebilirsiniz. Çok büyük faydası olacak.
İnşallah.
Şimdi bu yolun bitiminde gene U dönüş yapacağız.
Evet. Tamam.
Orta refüjün bitimi omzumuza geldiğinde tam sol yapabiliriz.
Evet.
Boşluğa doğru burnumuzu sokuyoruz. Çok güzel. Hafif hafif frenle yavaşlatıyoruz. Şeyma zaten yapıyor ben söylemeden. Evet.
Hocam vallahi bilmiyorum oluyor mu?
<laughs> Oluyor, çok güzel. Frene alışmaya başladı. Şimdi burada hala frendeyiz.
Burada bazen dönemiyorum. Şöyle bırakıyorum.
Kurtarıyor mu diye bakıyoruz. Kurtarmıyor. Ne yapacağız?
Kurtarmıyor. Hemen geri vites.
Manevra. R'ye alıp tam sağ geriyle ne yapıyoruz? Engelden uzaklaşıyoruz. Arkamızda sağ boşluğa doğru.
Evet.
Sonra D'ye alıp tam solla öne giderek dönüşümüzü yapıyoruz. Evet, bu manevrayı da göstermiş olduk. Parkta bunları bol bol yapacağız.
Çok güzel oldu bence hocam.
Evet.
Bence güzel bir eğitim oldu.
Çok güzel, aynen.
Video için de bayağı etkili oldu.
Orada aslında ben açıyı genişleterek tek hamlede döndürürdüm ama zaten onu görmeniz için döneceğiz zaten.
Biraz da evet. İsterseniz bir daha dönelim. Ha, tamam hocam.
Aynen.
<laughs> Ben de şeyim vallahi özür dilerim.
<laughs> Aynen.
Hemen atlıyorum.
<laughs> Zaten döneceğiz. <laughs>
Tamam hocam.
Özellikle genişletmedim çünkü önümüze engel çıkarsa o manevrayı bilmemiz lazım.
Evet. Evet.
Nasıl manevra yapmamız gerektiğini. Tam sağa geri, tam sol ileriyle engelden uzaklaşıyoruz. Ve dönüşümüzü yapıyoruz. Evet. Antepspor ne yapacağı belli değil.
Ne yaptı bilmiyorum.
Bir kornaya basabiliriz. Bas kornaya şöyle.
Burada mıydı hocam? Ha, dönecek.
Aynen. Ha, dönecekmiş. Sinyal sinyal verdi.
Dönmüyor da.
Ama buradan tabii dönüş tehlikeli, ileriden dönmesi lazım.
<laughs> Biz şimdi ileriden döneceğiz değil mi hocam?
Aynen. Biz gene refüjün bitiminden U dönüşü yapacağız. Heh. Sol sinyal verip sağa döndü bak.
Sinyal. Helal.
<laughs> Vallahi işte bizim trafiğin hali bu.
Vallahi helal. <laughs> Maalesef ben çok karşılaştım hocam.
<laughs> Sola verip sağa dönüyoruz. Gene yavaşlatıyoruz tatlı tatlı frenle.
Sağ kontrol ediyorum hocam.
Evet.
Sağdan gelen yok. Sol bir sağ.
Aynen. Çok güzel. Tam solla.
Sanırım kurtaracak.
Bakıyoruz kaldırımı kurtardıysak artık freni bıraktık.
Kurtaracak hocam.
Toplayıp basıyoruz gaza. Evet. Direksiyonu toplamadan gaz vermiyoruz.
Evet.
Evet, çok güzel. En az 30 metre önce sinyalimizi veriyoruz. Tatlı tatlı frene dokunuyoruz.
Şimdi hocam ne kadar genişlikte.
Birazcık açıyı bak bu boşluğa doğru gösterelim boş. Bırak freni aksın ama bırak.
Tamam.
Durdurma, aksın.
Ha, tamam.
Akarken şimdi tam sol. Bak açı ne kadar genişledi. Sol sinyalini de ver. Tabii. Şimdi engel çıktı. Bekleyeceğiz.
Evet.
Frendeyiz. Şimdi rahat kurtaracak bak. Çünkü açıyı genişlettik. Devam et. Kurtardı. Evet. Sonra toplayıp basıyoruz gazı. Evet, süper.
Ay tamam.
Çok güzel gidiyorsun.
Vallahi.
Şimdi şu ileride sağa dönüş var bak. Oradan sağa gireceğiz. En az 30 metre önce gene buradan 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 bak.
Arabanın geçtiği yer mi? Ha buradan mı?
Evet. İlk dönüşten. Şimdi bir manevra daha göstereceğim size.
Burada ne yapmışlar böyle acaba?
<laughs> Vallahi bayağı patinaj çektirmiş yani.
Aa.
Buradan sola döneceğiz yine. Sonra şu sağdaki arabanın arkasına doğru park eder gibi duracağız.
Şu arabaya.
Evet. Burnumuzu sağa doğru yaklaştırıyoruz.
Evet.
Sonra hafif sollu gidip bak şimdi aynadan düzeldiğini gör boşluğun. Biraz daha yaklaş. Park eder gibi gideceğiz. Tamam. Akşam arabayı park ettik.
Evet. Ben şu sağa gitmeye çok korkarım vururum diye. En şey yaptım.
Hafif sağa doğru burnunu yaklaştırdıktan sonra hafif sollu gittiğinde araba zaten düzelmeye başlıyor bak.
Hafif solda gittim mi? Evet tamam. Hafif sağ mı sonra hafif sol mu?
Kaldırıma da bakıp koridorun düzeldiğini görebilirsin.
Evet. Tamam.
Şuradan koridoru gösterelim Özgeciğim. Hemen sağdan bak. Yok buradan önden göster. Evet. Tamam. Şimdi arabayı park ettik gittik.
Evet.
Sabah bir geldik, arkadaki araba dibimize kadar park etmiş, girmiş.
Evet.
Ne yapacağız çıkmak için? Tam sol öne manevra yapacağız.
Evet.
Yapalım. Yok yok öne aynen.
Ha, değdi zaten.
Yaklaşana kadar biraz daha fren kontrollü gidiyoruz. Biraz daha.
Hocam korkmayın.
Bak boşluğu biraz daha. Tamam. Boşluğu azalttık, durduk.
Evet. Tamam.
Kurtarmıyor değil mi?
Kurtarmıyor evet.
O yüzden ne yapacağız? Tam sağa geri.
Geri. Tam
Gene aynı manevra işte. U dönüşünde nasıl?
yapıyorum değil mi hocam?
Evet yapıyoruz. Yaparak aynı anda anlatıyoruz. Şimdi
Tamam.
evet. Kaldırıma kadar boşluğumuz var. Ya da arkadaki araba olursa tabii ona dikkat edeceğiz.
Evet.
Şimdi kaldırıma geldi tekerimiz.
Evet.
Gidemiyoruz artık. Ne yapacağız?
Bir daha tekrardan.
Tekrar tam sol öne. Aynen. Bazen işte çok dar yerlerde belki 2-3 defa manevra yapıyoruz.
Ben çıktım hocam. Ben şok geçiririm nasıl çıkıyor? Kurtarıyor hocam.
Bunu parkta evet artık kurtardık.
Evet. Çıkıyor muyum?
Paralel parkta aynen çıkabiliriz.
Arabayı kurtardı mıydı? Birazcık düz çıkıyoruz.
Hocam niye unuttuk? Sinyal vermedik.
Evet. Ama şu anki önceliğimiz manevra yapmayı öğrenmek.
Tamam. Tamam.
Yoksa parkurda sinyalleri bol bol konuşacağız.
Hocam ben bir gün öyle başıma geldi. Mecbur çıkacağım.
Evet.
Çok zor yani.
Evet. Bazen işte 2-3 defa tam sağ geri, tam sol ileri.
Çok yaptım. O dip dibeydi araba.
<laughs> Tamam, alışkınsın zaten.
Nasıl da koymuşlar. Çok şükür ama yine sizin yanınızda panikliyorum biraz.
Evet. <laughs> Şimdi buradan sağa dönüyoruz.
Ne yapıyorum hocam?
Alışıyorsun yavaş yavaş. Gayet güzel gidiyorsun.
Evet. Şimdi kör nokta var.
Aynen, kör noktayı kontrol ediyoruz.
Bakıyorum. Gördüm.
Gördükten sonra dönüşümüzü yapıyoruz. Çok güzel. Gene ileriden sağa döneceğiz.
Sola dönecek zannettim.
Evet.
İleride araba var ama durayım mı?
Uzak mesafe var, çıkabilirsin.
Tamam.
Aynen. Buraya da bakıyoruz son defa.
Hı.
Gelen yok. Mesafe varsa çıkabiliriz.
Korkum tamamen gitti. Heyecanım gitti.
Evet, pratik yaptıkça hepsi gidecek, merak etme.
Çok şükür. <laughs> Evet. Evet. Ne yapıyorum hocam?
Şimdi sola döneceğiz. Ne yapıyoruz? Burnumuzu kendi şeridimizi. Buradan araba gelirse tehlike yaşamamak için şeridimizde önce solu bakıyoruz.
Evet. Kontrol ediyorum. Evet.
Evet. Önce solu halletmemiz lazım. Yavaş yavaş burnumuzu çıkartacağız boşluk gördükçe.
Evet.
Devam ediyoruz. İleriyi de gördük. Bir de sağa bakıyoruz. Gelen var, bekliyoruz. Evet, soldan gene gelenler var. Onları da bekleyeceğiz. Kırmızıdan sonra sanki bir boşluk var.
Evet var hocam.
Evet. Şimdi sağa da kontrol edip geniş açıyla.
Geçiyor.
Evet, çok güzel.
Evet.
Sola hep geniş açı.
Ben bir de şeyi çok izledim hocam. Böyle direksiyon dersi veren sizin gibi hocaları çok izledim internette.
Hı hı. Evet. Hafif fren. Bırak freni tekrar yavaşladıktan sonra.
Fazla hızlı girdim.
Evet.
Ayarlayacağım inşallah hocam.
Ne gördün? İnternette izlediklerinde?
Ya İşte böyle pratik oluyor hocam izlediğiniz zaman.
Ha, aynen tabii ki.
Anlatıyor sizin gibi. Şimdi mesela çektiniz ya video.
Evet, evet.
Aynı bu şekilde çekilen videoları çok izledim ben.
Çok faydası oluyor.
Aşırı faydası var.
En azından hiç bilmeyen bir aday izlediği zaman derslerde neler yaptığını görebiliyor.
Ben ilk... Evet. Aynen.
Uygularken biraz daha kolaylık oluyor tabii ki.
Eşim ilk defa verdi bana bu işte ova yoluna girmeden.
Evet.
Verdi, evin oraya kadar kendim götürdüm hocam. Hiç istop da ettirmemişim, o zaman manueldi.
Çok güzel. <laughs> Evet.
Cesaret biraz hocam bir de. Cesaret olacak. Cesaret olmadı mı olmuyor. Bir de istek.
Aynen.
Böyle istemek lazım. Ben çok seviyorum araba sürmeyi.
Kesinlikle. Evet. Evet, buraya kadar yeter Özgeciğim. Teşekkür ederiz arkadaşlar bizi izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.